İyi akşamlar diliyorum. Farklı bir galibiyet, rahat bir galibiyet. 5 sene, 5 senedir bir şampiyonluğunuz var, 5 tane. 6.yı görme imkanımız var mı bu futbolla, bu güzel harika oyunla?
Çok teşekkür ederiz hocam. Güzel bir rahat bir galibiyet aldık. Dediğin gibi 6. kupaya doğru adım adım ilerliyoruz. Önümüzde çeyrek final, yarı final ve final deyip bu sene kısmetse o kupaya uzanmak en büyük hayalimiz ve hedefimiz. Takımımız maşallah, Allah nazarlardan korusun. Dinamo gibi hepsi birbirinden kaliteli topçular. Bu halı sahalarda görünmeyecek topçuları Forum City kadrosunda bulunduruyor ve bugün ciddi anlamda bunun karşılığını verdiğini düşünüyorum ben. Bizi izleyen, gelen bütün arkadaşlarımıza ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Herkesin ayağına sağlık. Yanımızda golcümüz var Şahin. Bu sene ufak bir sakatlığından dolayı kadromuzda bulunmuyor ama her zaman destekçimiz, her daim yanımızda. Şahin'e sözü veriyorum.
İyi pazarlar diliyorum. Yani ne kadar iyi olursanız olun playofflar her zaman tehlikelidir. Hani bunun bilincindeydik biz de. Tam motive sahadaydık. Arkadaşlar da gerekeni yaptılar. Pas yüzdemiz yine her zamanki gibi yüksekti. Oyundan düşmedik. Bitiricilik kısmında problem yaşamadık. Kalecimiz bugün çok iyiydi. Hani rakip hakikaten çok mücadele etti, çok koştu, çok savaştı. Ama sonuç olarak hani bitiricilik ve tecrübe fark yarattı. Hedefimiz şampiyonluk. Bu oyunla da bu oyunun aynısını ve bir tık üstünü gösterebildiğimiz takdirde şampiyonluğa kadar gidebileceğimizi düşünüyorum.
Bence bu pas oyunuyla ve forvetteki Emrah senin yokluğunu aratmıyor diye düşünüyorum.
Evet.
<laughs> Yani çok pas oyunu gerçekten rakibin çok büyük direncini kırdı. Çok kısa sürede kırıyor ki umarım herhalde 6. şampiyonluk finalde çok zevkli veya yarı finalde müthiş bir maç bekliyor bizleri.
İnşallah hocam, bakalım.
İnşallah hocam. Çok teşekkür ederiz.
İyi akşamlar diliyorum.
Herkese hayırlı akşamlar dileriz.
Başarınızın devamını.
Sağ olun.